Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bahar dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Evrene ne oldu? Evren ölecek mi? Bahar bu durumda ne yapacak? Öncelikle Bahar ve Evren'i sevenler yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın. Bahar dizisi son bölümde hepimiz çok şaşırmıştık. Evren artık kritik bir sürece girdi. Evren için zor günler şimdi başlıyor. Evren'in kısa süre içinde tedavi olması gerekiyor. Bu tedavi süreci çok zorlu geçecek. Evren ameliyata alınacak. Bu süreç içinde ona en büyük desteği Bahar verecek. Timur ise Rengin'i aldatmaya devam edecek. Timur ve Efsun bir kez daha bir araya gelince bu kez birlikte olacaklar. Yani bu gizli aşk yatakta son bulacak. Fakat Timur ve Efsun'u kısa sürede sürpriz bir isim görecek. Büyük bir ihtimal bu olayı fark eden Seren olacak. Seren hayatının şokunu yaşayacak ve bu durumu kimseye söylemeyecek. Fakat Aziz Uras Selen'de bir gariplik hissederek onu köşeye sıkıştıracak ve Selen her şeyi anlatacak. Bunun üzerine Aziz Uras babasının yüzüne tükürecek. Timur ve Efsun herkese rezil olacak. Bunu duyan Rengin Timur'u terk edecek. Fakat kısa süre içinde Rengin'in hamile olması dizinin şeklini değiştirecek. Şaşıracağımız sahneler karşımızda olacak. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.